Ладно, не шугайся, что ты.
Şaka.
Let's go.
<laughs> Tiplere bak amına koyayım.
Out the front.
Tosun bir de hepsi tosun.
Other way. Come on. Come on. Out the door. Go. You guys are huge. Come on. Stop. <laughs> Stop. Out the door. There you go. There's one. They all are.
Oğlum bunlar niye bu kadar şişman ya?
Look at this one. 2,
Ha o sakat yere girdi.
6. Come on. Let's go. Come on. Go. Come on, Tubbs. Let's go. Out the door. Go. Wait for this bear.
<laughs> Zekalılar. Çok tatlı hayvanlar ya.
Look at this one.
Çok akıllı bunlar bir de. Ne Kemal Ege, Kemal Ege.
Come on. Out.
Saygılar.
Yep. All right, go, bear. Wrong way.
Onu.
Go.
Yapacağım ona.
Oh, <laughs> yeah. Nice.
Götümü ye dedi resmen. Bahçesine sıçtı adamın. Gitmeden önce <laughs> bahçesine 3 kilo sıçtı ve gidiyor. <laughs> Ya tövbe yarabbim. Abi ayı niye kapıyı açar ya? Ruslar niye? <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Abi de bekliyor ya. Yani ben olayın ayının kapısını açmasına geçtim. İçeride herif kamerayla bekliyor yani. Baksana abi, herifler içeri girip buzdolabı açıyorlar ya. Işıkları açtılar amına koyayım. <laughs> Uyandılar herhalde.
So what's the point of me filming this?
I like Froot Loops.
Is there a reason for putting or for taping this?
No.
Kızım ağzını kapat da ya.
Okay. Oh my gosh!
<laughs>
Oh my gosh! Ah! <laughs> Drop the Froot Loops and run. Oh my gosh! There's a raccoon climbing it through the window.
What the heck?
Oh my gosh!
Where'd it come from?
What the heck? What the heck?
O silahıyla geldi ya.
What? Oh my gosh!
It's, oh, what the? No, no, no!
It's eating the Froot Loops!
Yeah, no, they're eating my Froot Loops.
They're eating the Froot Loops!
I like Froot Loops.
They're eating the Froot Loops!
Ne oldu? Samet nasıl 3 defa abone oldun 3. ayını ya?
What the heck?
Don't get too close, they might bite. They might have rabies or something.
Mm.
Okay, okay.
So, why the heck did raccoons just
Where were you guys? We were over at my house, and
Ne var lan orada?
shut the front door.
Geyik mi girmiş? <laughs>
Jackson, make him jump.
Here, we'll just push him in there and close the door. <laughs> You can take him, huh? Just remember when he charges you, <laughs> grab the horns and then drop.
Kızar ha. <laughs> Ulan şu kamerayı bir uzaklaştır netle ya. Çok güzel hayvan ya. Yeminle keşke besleyebilsem. Yasak olmasa evime 2 tane alırım ha.
Не трогай. Она не кинулась в морду. <laughs>
Dişlere bak.
Koronaya gel. Gerçekten çekim yeteneğinin... Tamam yeter la, daraldık hadi.
Максим ее нашел утром.
Bir Avustralya macerası. Koalalar tatlı ya. O yangın çıktığı zaman izlemediniz mi oğlum? Yazık, yanmıştı çoğu. Zaten nesli tükeniyor hayvanların. Sola geç. İnsan var orada. Abone olanlar teşekkür ederim arkadaşlar. Yenileyenler daha doğrusu. Yeni abone gelmiyor da hep yeniliyorlar. Porsuk mu lan o? Kokarca mı ne o ya? Susamuru ya. Kokarca. Kavga eden koalalar yazsana abi. Dur lan merak ettim. Ya ne adblock? Çıkmıyor oğlum YouTube'da öyle bir şey.
Gençler.
Abi gel sen bu taraftan.
Yok yok, ben şimdi video çekeceğim hadi. Kim bir dakika.
Ben arkaya kesin ön çıksın.
Kavga eden kolalar yazarsam tabii. Koalalar.
Nasıl bağırıyor ama? <laughs> Surata bak. Sinirini atamadı hala amına koyayım boş. <laughs> Kavga çıkınca kadınlar da ya. Doğru bu arada ya. Bir kavga çıktı bu kadınlar hep böyle tepkiler veriyor. Bak bu erkek <laughs> aşağıda kadın galiba. Ağlıyor ağlıyor. Vallahi ağlıyor ya. <laughs> Yazık ya. Surata bak.
Yeah, poor little thing's kicked out of the tree. You can come to our tree.
Sakinledi bak.
Poor little thing. There's plenty of trees. Come on.
Ağacı paylaşamadılar.
A meanie.
Yazık ya. Ne gülüyorsunuz? Oğlum hayvanın doğası... Allah Allah. Hayvan normal sinirleniyor. Kızgın yani. Sesi böyle acınası çıkıyor diye üzülelim mi ya? Hayvanın doğası bu. Sanki şey parçalandı da hayvan ona gülüyoruz ya. Ya bir eğlenmeyi bilin amına koyayım. Sikeceğim her yerde. Kordi mi? Aa, köpek müdahale etti. Lan ne vuruyorsun hayvana ya?
Oh God!
Gerçi ittirmeye çağırıyor. Yakalamak için yapıyormuş. Kutup ayısı. Kordi'ye mi benzettiniz koalayı?
Ya Klaf sen de busun. Ne konuşuyorsun Klaf ya? Al. Al Klaf size. Zargana amına koyayım. Uş.
Боже святый! Люба, ты представляешь, как он там же высоко? Представляешь, попугать, а как?
Ну-ка, дай ему. <laughs> Печенюшки-то как хрумкает. Ну. Это правильно тебе, ну. <laughs> Нос холодный у него?
Ну, такой.
Не как у собаки.
Bu adamlar bir garip ya.
На улице-то
Korkusuz oğlum herifler.
That's you.
Hello? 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 Hello?
Watch your profanity.
None you. None you.
Cins hayvanlar bunlar da ya vallahi. Lan bokunu çıkarma amına koyayım. Daha...
Look, there's a bird, dude.
Ya burada şey çıkıyordu.
I'm telling you, I just heard it inside.
Link istemiş bir de. Oğlum böyle böyle sevimli durduklarına bakmayın oğlum. Ben de besledim. Sabahın beşinde tak tak bir şeyler yapıyor amına koyayım. Hiç böyle değil yani. Gaza gelmeyin. Anasını bellemiş perdelerimi merdelerimi tut falan diyor. Sus lan diyorum, sabah kalkıp böyle bakıyor oradan. Sessizleşiyor, tamam diyorum artık uyuyabilirim. Yatağa tam geliyorum. Bak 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 bir şeyler yapıyor. Amına koyayım lan, normal bir melodi çıkar ya. Ama benimkisi çiftleşti. Dördüncü doğumunu yaptı. Oyun gireceğim. Disrespect your surroundings! <laughs> Editler güzelmiş bu arada. Yok benimki sultan değildi ya. Pakistan vardı bende. Sultanlar güzel.
Flapjack! Hey, Flapjack! Come with me, we'll go and see a place called Candy Island.
Kameranın nesinden dolayı bu? Bence de yani FPS yetmiyor kameranın amına koyayım. Çifte gözüküyor. Oğlum ama çok iyi değil mi görüntü? İp var ip.
I'm going to show you how to draw super good art like me.
<laughs> Ah siktir.
Biz komando gençleri. Ölü taklidi yapıyor.
Hey. Hey. What are you doing?
Ha ha. Ha.
<laughs> Yazık amına koyayım. Abi manyak bunlar ya. Yemin ediyorum manyaklar ya.
Oh my god.
Arkadaki fotoğraflara var mı? Tam kuş manyağı. Bunu biliyorum. Tur atacak. Rap, rap, rap. Bu tek kuş normalde.
Story of the day, the incredible shoplifting, crisp-munching seagull from Aberdeen. Stephen Duff reports.
Ben size benim sandviçimi çalan karga mı martı mıydı hatırlamıyorum. Martıydı galiba. Anlattım onu. Pezevenk. Açlıktan ölüyordum amına koyayım. Dızcı pezevenk ya. Caddebostan'da balık tutarken sandviçime çöktü yavşak ya. Bir de bu kargalar aşırı intikamcı ha. Bizim mobilyacı Kamil abi, bu başka Kamil abi. Onun da caddede mağazası var. Abisi çok sıçıyorlar mağazanın önüne diye. Boncuklu tabancayla mı, taşla mı bir şey. Ha yok yok, ceviz ceviz. Bu şeyler kargalar cevizi yere düşürüyor, kırıyorlar ya. Bu da soteye yatıyor. Her cevizi yere düşürdüğü zaman karga koşuyor, cevizini çalıyor. Oğlum bir bileniyorlar bunlar sülalecek. Adamın ağzına sıçtılar aylarca. Kafasına pike yapıyor, dalıyor. Dükkana sabah geldiği zaman saldırıya geçiyorlar falan. Tam kinci puşlar ya.
Kel bir de adam <laughs> ama kafasına kafasına vuruyorlardı. Ya yazık lan.
Stop. Stop it.
Okay, one cat, two cat, three cat. It's not a cat. That one's not a fucking cat.
<laughs> Ne alaka?
It's a fucking chicken. Like, there's a limo right there. I am on the street. That is a chicken.
You got this, Travis. Make him wait for it.
<laughs> Kılafın sesiydi değil mi o?
Boom.
Lan. Herifler ayine geçti lan. Allah Allah. Aa, bunlar çok tatlı ya. Yer yaptı kendine. Aha. Deli bunlar ya. İzleyince böyle insan alası geliyor sahipli. Ah siktir, bir video kapattım. O zaman kralı açalım bir daha.
Peggy. What in tarnation?
İnşallah. Kardeş.
Di Cannavaro. Palla tagliata, messa fuori, c'è Pirlo, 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 ancora Pirlo di tetto, tiro!
Look at her. Look at her.
Ya kediler niye böyle <laughs> bırakıyor? Bir de önceden yer yaptı oğlum. Önceden nişan aldı bak. Hazırladı kendini önce bak. Bak bir dokundu, dürttü önce kafasını çeksin diye. Bak gördün mü? Burada ayarladığı hedefi <laughs> amına.
Get it,
Fuck. What the? Yo, this guy's.
Hello. Hello. Hi. Hi. Hi, baby.
Ya bu küçük köpekler hep böyle şerefsiz ya.
Eat, Coco. Eat.
Hapşırıyorum.